Bugün?
Saklanmaç.
Ya ben kıyamam buna.
Sen katıldın.
Sizi çok seviyorum. Hadi başlayalım. Ben sayıyorum arkadaşlar.
Yavaş yavaş.
Teşekkür ederim.
Oynayacağız mı? Ben bunu yardımayacağım.
Evet.
Yani yavaş yavaş
Saklambaç mı?
Evet.
saklanacağım.
Hadi bu saklanacağım.
Saklanın.
Hadi sayıyorum. Simay kameracı arkadaşlar.
Ben o zaman saklanmayacağım. Bahane buldum şimdi.
Hayır, saklanabilirsin.
Sayıyorlar.
Aa, ben saklanmak istemiyorum. Boş ver, terledim.
Tamam, 1.
Kaça kadar sayıyoruz?
30.
40'a kadar. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25.
40 mı? Aa, aa, aa.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklan, menebe. Oynamayacağım Simay.
Oynamayacağım ben kameraman.
Diğerlerini bulmaya çalışacağım. Gel o zaman.
Hı hı.
Kesin yukarıda var. İyiyim Ercan amca, hoş geldin. Yasin'cim oynayalım. Gördüm arkadaşlar. Onlar ne?
Uyuyacağım ben.
Lan Jeli, sıra mı yapacağım?
Anam.
Evde mi?
Vur vur.
Elif gördüm. <laughs>
Uyuyorum ben.
Ercan amca gelin ama oynayalım.
Vuruyorum.
Aferin.
Diğerleri nerede acaba?
Ya havayı niye çekiyorsun?
Çünkü sen vuruyorsun.
<laughs> Ya. Havayı çekiyor bu da bir aşağı.
Hava mısın sen?
Gördüm.
Geliyor.
Kaydıran içindeler. Gördüm. Kaydıran içindeler. Arya Defne saklambaç oynayacak mısın? Sobe sobe. Ama gördüm arkadaşlar, emin gördüm. Bilge gördüm.
Haydi.
Gel tutuyorum.
Sobelemeye gittiler.
Ata oynamıyorlar. Ata oynuyor musunuz? Ata gördüm.
Gel buradan.
Tabii.
Buradan. Abladan sonra sallan. Olur mu? Ablayı bekle.
Çok gördüm.
Ha, siz sallanacak mısınız? Sallan sen. Yok ya, ben merak ettim ondan.
Hadi. Hadi atmayacağım ben.
Hop.
Hadi hadi hadi.
Sobe olmayan sobe. Hadi bul. Ben Arda abi buldum. Yok, kölem miyim?
Yani sobe.
Ne?
Dingil yukarıya çık dingil. Arda abi sobe, ben sobe.
Ya Ege.
Ama önce Arda.
Ama hiç hareket etmedin. Ya ne vuruyorsun?
Ege, Elif sobelesin. Elif sobele koş.
Ya git başka bir şey vur.
Tamam. Şuraya bok yapayım.
Elif sobeledi.
Havaya bok yapıyorum şimdi de.
Bom bom.
Ben de insan dövüyorum ama dövmüyorum şu an.
Başka biri kaldı mı?
Çağan kaldı.
Ebeledim onu orada.
Çağan seni gördü. Tamam. Sobele ama koş. Sobelemedine gel.
Sobele değil.
Tamam o zaman. Ben mi ebeyim?
Dur dur bir şey.
Çağan ebe. Tamam.
Kaça kadar saydı bu?
30.
Abi 40 demedin mi sen?
Tam 40 olsun.
Aa, hadi bir daha.
Neden?
Hayır olsun Çağan ebe.
Abi yok.
Tam ben ebeyim Ege'me.
30'a kadar saymış, yok.
Gönüllü ebeyim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17,
Bak orada salıncak varmış.
18, 19, 20. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe.
Arda seni taklit ediyor.
Büyüsün inşallah da iyi bir çocuk olsun ama. Elif seni gördüm sobele koş. Koş Elif sobele.
Hı?
Nasılsın abla? Elif anneannesi de koşuyor.
Sobe, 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 sobe.
Ya Elif'ciğim.
Çağan'ı bulmadım.
Hey boks yapmamı istiyorsun?
Çağan gördüm.
Ben de sana gel.
Biraz daha yaklaşayım bari.
Ben de yapayım. Tamam.
Yani.
Sobe.
Ben burada yatsam be uyuklayacağım.
Aferin, iyi uygulamalar.
Oynamak ister misin bizimle?
Bir bakayım bir zaman uyuklama.
Evet.
Ben cezanı aldın. Boksu uyuklama.
Oynayabilirsin. Hadi sayıyorum. Oynuyor musun Elif?
Abi Ege'yi buldum.
Evet.
Ege yok oldu.
Ege kaldı.
Ege görünüyor. Şu benim.
Tamam Ege'yi bulayım.
Geç diyor.
Annem izin vermiyor. Anne annem izin veriyor da sen yalan olur yani.
Erkek.
Gözüm üzerinde. Like atmayanlar ceza alacak.
Ege nerede acaba?
Ne oluyor ya? Elim. Benim.
Biliyor musun ben de yabancı olmak isterdim böyle başka diller bilmek.
Aa bak tam burada.
Oynayın da bekleyin.
Aa, kardeşime benziyorsunuz biraz.
Yok ya, benim kardeşim başka.
Ege'yi bulamadım.
Bu başka biri.
Elif.
Ya da kuzen muzen.
Yok değil bu.
Ben kuzen.
Bunun annesi Rus.
Ege gördüm.
Ha?
Bunun annesi Rus.
Sobe Ege.
Benim en güzel saklanma yerim var biliyor musun Defne?
Evet bir daha sayıyorum.
Uzay. Uzay. Hayır söylemiyorum.
Aa,
Ben anneannem
ben ebeyim.
Anneannem.
Ben ebeyim hadi.
Ne haber? Çağan eve. Ay Çağan diyorum, Arda abi.
Tamam konuş. Saklambaç ondan sonra. Bir dakika arkadaşlar ben ebeyim.
Tamam say Arda abi.
2, 4, 5. Bir dakika sayacağım bir say. Gelin. Bir. Saklambaç.
Hayır saklanmadım.
Tamam 4, 5. 13, 14, 15.
Bir sallanayım şurada ya.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe.
Orada kimse yok. Merak ettim şurayı la.
Afran gördüm. Sobe.
Sobeledi.
Ya.
Oynamak istiyor musun yine?
Ah, kapşonum. Vay.
Güzel, seni gördüm. Şu an gördüm.
Ben salacağım. Aa, çok güzel ya.
Şu an sabeledim.
Ama çok.
Ya Defne abiye bak.
Arda abi. Sallanıyor.
Ya.
Aferin. Sen ebelendin.
Arda nerede acaba?
Ya.
Sobe sobe. Uzay seni görmüştüm ama. Oradaydın. Uzay'ı sobelemiştim.
Abi.
Bir şey söyleyeyim mi benim?
Önce seni gördüm.
Bana küfür ettiği için gelmemiş.
Biz Ege'yle aynı anda sobeledik.
Ona binip sallanacağım.
Hayır sobeledi. Efendim Öner abla. Efendim?
Şey, onu sallandırır mısın diyor da.
Tamam.
Orada.
Abi.
O binsin diyor. Hayır diyor, o binmesin, o düşer diyor.
Ama düşersin ondan Serenay, o çok tehlikeli.
Bak orada da var aynısı.
Bener abla bundan düşer, salıncakta sallayayım. Düşer bundan.
Bundan düşer, orada sallayayım diyor.
Düşer düşer. Bundan düşersin Serenay. Arda abine güven, düşersin. Düşersin ondan.
Hayır.
<laughs> O kafayı.
Ege be. Ege be.
Sallanmaya gel ya. Kafayı vurdu.
Hayır baştan sayıyorum ya.
Ben de bebeğim.
Ne bileyim Arda abiye sor.
Şimdi çaprazım ben hiç oynuyorum. Hadi çaprazım. Yeniden say. Ege yeniden say. Bizi görmüşsün tabi.
Aa. Deliye gel ya.
İlk önce
Bu kadar yeter, kolum ağrıdı.
Aferin.
Değil mi? Onlar küfürlü konuşuyor. Onlara inanma.
Uyuyacağım ben. Ya vurma, anlamıyor musun?
Ben sobeledim zaten. Baba. Arya nerede?
Ebe başından ayrılmadı. Ebe başından ayrılmadı. Ege.
Ege sen de hiç ayrılmıyorsun.
Aynen haklı.
Hiç ayrılmadı.
Tam ne zaman gelsin?
Gelsin oynamak istiyorsun.
Ne zaman
Zombi.
Ne zaman Ege aramaya çıkacağım bu ses geliyor. Sobe! Hayır.
Sobe sobe.
Orada değil ki ebeleme yeri.
Biliyorum ben. Ne oynayacağımızı biliyorum.
Ne?
Sobe. Vampir köylü oynayacağım.
Oraya ebeleme yeri.
Olur.
Tamam.
Ege ben sobeledim.
Bir dakika daha diyor.
Vampir köylü oyununu biliyor musunuz?
Abi.
He, sobeledim.
Biliyorum da kağıt lazım bana.
Evet ama güzel tersi oynuyordu.
Şey oynayalım bir dakika, ben buldum ne oynayacağımızı. Elif sabele koş. Koş koş koş. Sabele. <laughs> Son bir tur daha oynuyoruz o zaman, tamam mı? Son bir tur daha oynuyoruz arkadaşlar.
Tamam.
Ondan sonra ne oynayacağımıza bakacağız.
Ben çekime mola veriyorum.
Abi sonra futbol oynayalım.
Onu en son oynarız Şahancım onu. Çok kalabalık. Önce şu oyunları bitirelim. Evet, ben ebeyim.
Arda abi ne oynayacağız?
Bir tur daha saklambaç. 1,
Kızın sen ölüyorsun ha.
4, 5. Bir tur daha saklambaç oynuyoruz canım.
Ege abi mi?
Arda abi ama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Teyze Arda abi bekliyoruz işte. Ben de bir şeyler.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Acaba nerede arkadaşlar?
Ne yapıyorsunuz be? Ne bileyim.
Merhaba Arda'nın hayaller dünyası.
Güzel gördüm. Doruk sizi de gördüm.
Doruk kim ya?
Ata gördüm hepinizi, sobeledim.
Ağlamayın. Ege gördü. Ege gördü.
Sobe.
Sobe.
Ben yaptım.
Çok. Ege buldu seni, buldu. Oho.
Ya.
Ege buldu seni.
Elif gördüm.
Ege gördü. Ege! Arda abi seni gördü.
Şöyle.
Evet, Arda abileri bekliyoruz.
Oley. Like atın.
Like.
Like atıp bu videoyu 3 like gelsin.
Aslında
Yo, 1000 like
3 like
görmemiştim ben Ege'yi.
gelsin.
gelsin, 3 like.
1000.
O kadar takipçisi.
Yani 1000 takipçisi yok da 700 takipçisi var.
Aliye ile Defne kaldı. Onları bulacağım.
Alo, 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 alo.
Bilmiyorum.
Nike.
Ya.
Nike.
Merdiven bir kaça kadar buldum?
Nike, Nike. La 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 Nike, Nike, la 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 la. La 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 la.
Bilmiyorum neresi.
Evet, Arda abiyle arıyorlar.
Nasıl sarıp
Önce biliyordu, senin demiyor bu arada.
Evet.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
Sen neden yüzünü hep gösteriyorsun lan?
Ne?
Kaç.
Ne oynayalım sabah arkadaşlar?
Among Us!
Yakan top, yakan top, yakan top.
Among Us! Among Us!
Arkadaşlar şimdi ne oynayacağımızı
Among Us! Among Us!
Granny.